Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Diğer videodan güzel bir etkileşim aldık. Yani bana göre iyi bir etkileşimdi. Bazı arkadaşlarımız güzel dileklerde bulundu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve biliyorum benim gibi hisseden, sizler gibi hisseden birçok insan var. Birçok değerli arkadaşımız var. Umarım bu süreçleri hep beraber aşacağız ve kendimize güzel ve bizim için doğru yeni yollar açacağız arkadaşlar, bulacağız. Bugün ne yapıyorum? Bugün evden çıktık. Spora gideceğiz arkadaşlar. Tabii spora gitmeden önce bir markete uğrayıp su alacağım. Oradan sonra spor salonuna geçeceğim. Bir antrenman yapacağım. Antrenmandan çıktıktan sonra sizlerle biraz daha konuşmaya devam edeceğim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Şimdi markete geldik. İçeri doğru gireceğiz. Şöyle bir yürürken de görüntümüz olsun. Hava güzel, size göstermek istedim. Belki birazcık <laughs> içiniz açılır sizin de. Şimdi bir içeri girelim. Suyumuzu alalım. Sonra da spora gidelim. Siz ne yaptınız arkadaşlar? Antrenmanlar yapıldı mı bugün? Nasıl gidiyor? Yorumlarda bir toplanalım. Bir konuşalım. Halimizi hatırımızı soralım. Evet arkadaşlar, şimdi spor salonuna geldik. Birazdan antrenmana başlayacağız. Antrenmanda ufak tefek videolar çekmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu sayede kendimizi birazcık daha enerjik hissedebiliyoruz arkadaşlar. Canlı örneği olarak karşınızdayım. Devam edeceğiz.
Arkadaşlar ben şimdi antrenmanımı bitirdim. Bugün sadece omuz antrenmanı yaptım. Genelde omuz antrenmanlarını tek günde yapıyorum. Yani bir günü tamamen omuz antrenmanına veriyorum ve ardından kardiyo yapıyorum. Çünkü omuzlarım açıkçası birazcık zor gelişiyor. O yüzden bu şekilde yapmayı daha uygun görüyorum. Bazı kısımlarını çekebildim, bazı kısımlarını çekemedim. Çünkü biliyorsunuz başka insanlar da var salonda ve onları rahatsız etmek istemedim arkadaşlar. Şu anda kulaklıktan konuşuyorum. Umarım sesim geliyordur. Şimdi burada bir 25-30 dakika arası kardiyo yapacağım. Ondan sonra da dışarı çıkacağım. Yani dışarı çıkacağım derken eve geçeceğim. Evden sonra da yüksek ihtimalle bir dışarı çıkarım. Hem size etrafı göstermiş olurum, hem de sohbet etmiş oluruz. Bahsetmek istediğim bazı noktalar var, bazı şeyler var. Bu videolarla alakalı ya da genel olarak hayatımızla alakalı. Dışarıdayken görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selam arkadaşlar. Videonun bu kısmını evden devam ediyorum. Dediğim gibi yapamadım ne yazık ki. Bugüne sığdıramadım. Dışarı çıkacak çok bir vaktim olmadı ve hava karardı. Ne yazık ki güzel görüntüler elde edemezdim. Bu yüzden bu dışarıya çıkma işini yarına bırakmaya karar verdim. Yani bugün günlerden pazar. Yani pazartesi günde bırakmaya karar verdim. Ve pazartesi gününkü video sizinle neden pes etmemeliyiz adlı bir sohbet yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Biz bugün gittik, antrenmanımızı yaptık. Bazı kısımlarını çekebildim, bazı kısımlarını çekemedim çünkü insanlar vardı, rahatsız olurlar diye düşündüm. Sonra bir de spor salonundan atılmayalım bu sebepten dolayı. Yani çok sıkıntı olmaz da olursa diye, kimseyi rahatsız etmeyelim biz diye. Umarım bugün, yani şu anda izlediğiniz video genel olarak videonun gelecek olan videoların tarzı açısından size az buçuk bir ilham vermiş olabilir. Az buçuk bir örnek olmuş olabilir. Bundan sonra bu düzende ilerleyen videolar göndermeyi düşünüyorum. Ve tabii ki de kendimizi her geçen gün daha iyi hissedeceğiz. Daha çok güçleneceğiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın sizinle güzel bir yerde güzel bir sohbet etmek dileğiyle. Hoşça kalın.